Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve sesim arada gidebilir yani. Biraz hastayım ama yine de sizin için video çekiyorum. Ve en son Moe'ye böyle yıldız gücü falan, sonra eşya alacaktık. on bir bin param, param oldu. Ve şimdi alalım. Yıldız gücü. Bu arada X Alperen izledim o videosunu. O da bu ikisinden taş sektirmeciyi alıyor. Ben de alayım. Taş sektirmece geldi. Ve sonra şey, eğer on bin paramız olursa eşya da alırız. Ve şimdi oynayalım. Soygun modu var mı? Soygun, soygun modu yokmuş. Neyse, deniz anası avı. Hadi bakalım. Bizim takım üçüncü seviye ananas şeyi var. Bende de var. Hem bende üçüncü seviye o yüksek hasar şeyi var. Bakalım nasıl. Oo, bayağı ilerliyor. Bayağı ilerliyor. Oha, üç kere sekiyor, iki kereydi. bir, iki, üç. Oo, çok iyiymiş. Hem çok güçlendi. Şunu şöyle yardım edin. Kalkanı bas. Oha, on üçe sıfır. Hatta bir toplayamadık şeyi. Hatta ne on üç, on altı. Ve onlar sıfır. Aa, Grif, Grif. Hayır, Grif alamaz. Helal. Ama almasınlar. Aa, bitti ki, bitti ki, bitti ki. Aa, kafa. O yirmiye sıfır oldu bak, tam yirmiye sıfır. Çok iyi. Bayağı güçlü oldu. Beklediğimden güçlü oldu. İyi ki o X Alperen'i izlemişim. Bunu şey yapmışım. Bu arada X Alperen'i izleyip ona da abone olup like atın. Ne like atın. Yani tüm videolarını like atın. Ama siz abone olmayı unutmayın ona da. Bana da unutmayın. Hadi. Şimdi de üçlü hesaplaşma oynayalım.
Daha bir sürü mod oynayacağız. Tüm modları oynayalım, tüm modları oynayalım mı? Bilmiyorum. Belki tüm modları oynayamazsak video çok uzun olursa o zamana kadar birkaç mod oynarız. Mesela üç mod daha oynayalım sonra video bitsin. Ama öyle de çok kısa olursa biraz daha. O sonra lan öleceğim dur. Zehire öldürdüm. Ben de diyorum ki canım niye gidiyor? Dikkat et. Pil. Pearl. Ben bunun ismini öğrendim. Pil değilmiş bu. Ya kaybettik. Şans. Zaten bu kör fare değil mi? Bunun üzülmesinde niye böyle var? Zaten kör göremiyor ki bir şey. Bu arada gripim. O yüzden burnumu ikide bir çekiyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuz. Bu arada ben Justina'yı bitirdim bu şeyi. Ama bunun videosunu çekmek hiç aklıma gelmedi. Keşke videosunu çekseydim. Hem sonsuz canımız vardı. Hepsini bitirdim ve size özel bir şey göstereceğim. Daha önceki video göstermiş miydim bilmiyorum ama Patrick Bass ve şey B B dokuzuncu seviye yaptıktan sonra Buzz'ı da on birinci seviye yapacağım çünkü bedava hiper şarj. Ama herkes de böyle mi bilmiyorum. Ve Patrick Bass. Patrick Bass'la bir maç oynayalım. Hatta tek hesaplaşma. Patrick Bass. Daha önceki videoda göstermiş miyimdir bilmiyorum ama iz, çünkü unuttum. Kare pantolon. O zaten daha önce vardı. Baloncuklar atıyor. Gel buraya Shelly. İki yük oldu. Bak bak. Ama benim canım daha fazla. Neyse biz de yük toplayalım. Sen git, sen git, gelme. Kit var. Az önce Kit birisini öldürmüştü gördüm. O yükü aradan aldım, onu alır mıyım? Bu çalma kaldı, pardon Colt. Colt burada mı? Hayır. Gel buraya.
Dur seni sana bırakacağım. Defa aa, Kit geliyor. Kit yavaş yavaş geliyor. Aa, Kit öldü. Lan Shelly öldürdü. Lan bu Shelly. Canı çok azmış. Nasıl? Ah, Kit'ten kurtulduk. Evet arkadaşlar, orayı çekememiştim. Ama Kit'i öldüren Shelly'i ben öldürdüm ve o sana bırakacağım dediğim Shelly'ye de öldü. Az kalsın yeniyordum. Hesaplaşmaya kalıyorduk. Üçüncü oldum. Ama biz Patrick bazımızla oynadık. Moe ile devam edelim. İlk on birinci seviye çok güçlü. Knockout turu da oynayalım. Hadi. Moe'nin amane şeyi var. Hala var. Hadi Mortis. Bize Mortis ve Shelly geldi. Sen bu... Aa, Crow. Crow'a gelmedi ama şey geldi. Rico. Hadi. Aa. Dur. Aa, Rico ölmüş. Piper ölmüş. Ve Crow'u da biz öldürdük. Ha. Bu arada şey aldığımızda bekleyin gösterir. O Patrick baz aldık ya. Orada efsane kutu falan çıktı. Herkes, ben tam özel gücümü kullanırken herkes de kullandı. Şansa bak ya. O ikisi de özel gücünü kullandı, ikisi de kaçtı. Hasar verip kaçtı. Bizim Mortis yani alamaz ki. O üçe tek yapıyor. Hepsinin canı da full. Alsan alsan alsan. Bu sefer ölmeyeceğim. Bizim Mortis. Keşke Mortis almasaymış. Ben yürüyemedim. Niye yürüyeyim? Yine kaybettik. Bu ne, ne oluyor ya? Bence bizim takım yüzünden. Mortis almış. Uzaktan vurucu alsaydın. En şeyi de yani yakından vurucu. Adam gitmiş ikisini de şey yapmış. Ne vurup kaçtı ne de birisini şey yaptı.
Neyse. Hem bir de Among Us haritası da var. Bu haritayı çok beğendim. Bu arada şarjda oynuyorum. Şarj otuz. Eğer azı, azalırsa çok şey olursa şarja takarım. Ve Among Us haritasını ben çok beğendim. Bakın bildiğin adama helal olsun. Among Us haritası ya. Among Us. Hadi. Tek hesaplaşma. Ana bir tane daha mı?
Let's dig up some trouble. Rat-a-tat-tat.
Hem seki benim vurduğunda bin iki yüz bin iki yüz yani iki bin dört yüz vuruyor. Aa üç bin bunun hasarı yok. İlk topladık ya. Ondan değişti fazla.
Happy!
bin dört yüz kırk vur ha. Doğruya yüklerdi. Lan ya yanlış ışınla. Ben de dedim ki nereye geldim? Aa gel de geldim.
Every day I'm shuffling.
Ben geri alırım ki. Oo, çok rahat aldık. Özel gücümüz bile dolmadı. Ama özel gücümüzün dolmaması kötü. O üç tane yük var. Ben son kişiye karşı ben son kişi dedim. Onu salacaktım. O son o diğer kişi ölsün diye. Oha on ikimiz aldı. Yasa şimdi geldi. Ya kaçıyor adam ya. Bir suya giriyor bir şey oluyor ya. Ben de geldim. Oğlum nereye gidiyorsun? Aa.
Area has been sanitized. Dig, dodge and destroy.
Ve elmas ve elmas almıştım. Elmas vererek vererek onu aldım. Sıfır olmuştu. Sağ olsun Supercell bir iyilik yaptı. Şuraya bedava bin kredi şey. O yüzden bin iki yüz kırk ve şu yengeç paralarını falan topluyoruz ya, bir de şey veriyor ya. Bu çok iyi ya. Ben bunu alabiliyordum ama Patrick Buzz daha iyi.
Hem şey hadi Larry ile Lawrie'nin hem Larry ile Lawrie'de o efsane bir kutu vardı. Ondan da bu çıktı. Artık tek aksesuar ve eşya alacağız. Bu değiştirme emri, o çok iyi, ben onu alacağım. Ve son maçımızı da yapalım. Son maçımız knockout oynadık, şey oynadık. Hadi savaş topu olsun. Son maçımıza girelim. Bibi, Hank, Poco var karşıda. Bizde Willow var. Hadi Willow. Hadi. O hemen gole gidiyorum. Hemen gol attı. Maç çok çabuk bitecek ama.
One pound your shovel, two pound your pair.
Ben hızlanmış, ben, ben, ben ne? Bana hızlanmış şey gel. Vununun. Atın at. At at. Topu atana kadar atmadın. Oğlum şimdi mi atılır? Üç, üç adam da bana dalıyor ya. Adamın zamanlamasına bak. Ama düşünceli oldu. Özel gücün boşa gideceğini sandı. O yüzden atmadı. Ama o zaman boştu. Aa, atıyordu lan. Kazanıyordu. Vununununun. Olmadı. Ama en azından kazanıyoruz. Dur ya. Ne gol atamamaya başladık. Azlama şey geldi. Havalı gol atabilir miyim? Dur Hank kardeş dur. Hank kardeş ya. Ya ama sen iste. O hakim atamadılar. Aa, on iki canlı. on iki canlı atan oldu. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ve bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı, kendinize umarım iyi bakarsanız eğlen. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Her yorum yazanına da kalp atacağım ve hadi görüşürüz.